Sen asla aşırı değildin. Kış ayında şort giydiğinde aşırı değildin. Yaz ayında uzun kollu giydiğinde de aşırı değildin. Etrafındaki insanların baskılarına o kadar maruz kaldın ki onların yanında hiçbir şey yapasın gelmedi. Etrafında insanlar olmayınca da kendi kafanda kurduğun o limitlere o kadar takıldın ki hiçbir şey yapasın gelmedi. Kendi fotoğrafını çekerken aşırı değildin. Ben artık insanların limitlerine ve bir yerden sonra bana bıraktıkları o limit kurallarına uymak zorunda değilim. Ve sıkıldım artık onlardan. Her şey aşırı. Bak bunu aşırı yapıyorsun. Bak şunu aşırı yapıyorsun. Yeter. Yetmedi mi? Bir gün öncesinde <laughs> anlattım bunu. Unuttuğun için tekrardan anlatıyorum. Üniversitedeyim. Üniversitede koltuklar var, tamam mı? Ama bayağı basık koltuklar. <laughs> Yere çok yakınlar. Üzerinden atladım. Sonrasında arkadaşlarımdan birisi dönüp dedi ki Suat, yaşın kalıbın gibi davran falan <laughs> yaptı, tamam mı? Ben de iri yarı bir insanım. Dönüp dedim ki bir şey yapmadım ki. Koltuğun üstünden atladım. Ne olacak? İllegal bir şey mi bu? Hani ya da beni insanların yargılaması sorun mu yaratacak? Ya da mesela yaz aylarında ben uzun kollu giymeyi severim. Ben hep uzun kollu giymeyi severim. Kollarımı sakladığımdan <laughs> falan değil bu arada. Hani kollarımda hiçbir şey de yok zaten. Ama seviyorum yani. O uzun kollunun kollarımı sarmasına hoşuma gidiyor. Ya da kış aylarında yürüyüşe ya da koşuya falan çıkacaksam şort giymeyi de seviyorum. Ama bir yerde etrafımdaki insanlar, belki ailemden, belki arkadaşlarımdan bana öyle limitler koymuşlar ki sanki herkes bana bakıyor. Tamam, onları da suçlamayayım. Hadi onlar hiçbir şey yapmadı. Kendimi suçlayayım. Ben kendime öyle limitler koydum ki etrafımdaki insanlar sanki hep bana bakıyor. Sanki hep beni yargılıyorlar. Ne var yani yaz ayında ben bunu giyiyorsam ya da kış ayında bunu giyiyorsam ya da bir konferansa eşofmanla gitmişsem. İlla or tabii ki de bak. Tabii ki de dress code olabilir bir yerde. Tabii ki de insanlar düzgün giyinebilecek yerler vardır. Ben de severim. Ben de takım elbise giymeyi severim. Ben de böyle klasik giyinmeyi severim. Benim de ona göre yıllar boyunca biriktirdiğim işte saatlerim, pantolonlarım, ceketlerim vardır. Ama ben oraya gidiyorsam insanların artık abartı bir şekilde yargılamasından sıkıldım. Evet, bazı şeyler saygı duyulmalı kesinlikle. Ama benim saygı duyduğum şey demek ki o değilmiş. Benim saygı duyduğum şey başka bir şeymiş. İlla mı illa her şeyin aşırı fazla kaçtığını düşünüyorlar ya. Ben artık diğer insanların kurallarına göre yaşamaktan, ben artık diğer insanların kafasındaki hayatları yaşamaktan sıkıldım. Bunun bir de farklı bir versiyonu var tabii, işte korkmaktan sıkıldım var. Onu da başka bir zaman söylerim. Ya artık hani dediğim gibi hani sıkıldığım bir şey söylemekten yorulmayacağım. Çünkü bir şeylerin çok fazla aşırıya kaçtığını insanlar bazen algılayabilir, doğru. Bazen de algılamayabilir. Ama burada bahsettiğim aşırı olayı zaten vücudun da bir yerde tepki verir. Çok fazla oyun oynuyorsan, aşırı fazla oyun oynuyorsan gözlerin artık biter. Artık böyle beynin patlama <laughs> durumuna gelir. Çünkü ben bunu yaşadım. Bir kere yaşadım. Vücudum anladı. Ben de bunu anladım ve bıraktım. Çok fazla yemek yiyorsanız ya da çok az yemek yiyorsanız vücudunuz buna göre yine tepki verir. Ha, bahsettiğim konuların hiçbirisinde bu arada psikolojik alt tarafına bir rahatsızlık vesaire yok. Dediğim gibi hani sonrasında insanlar şey demesin, hani Suat çok fazla yemeği ya da çok az yemeği övüyor falan demesin insanlar. Hayır, genel olarak standart insanlarız, doğru mu? Sıradan insanlarız. Sıradan insanlar sağlıklı bir birey, hiçbir sıkıntısı yok. Tabii de kötü alışkanlıkları olabilir ama İyi alışkanlıkları da var. Bir uyaran gönderdiğinde, kötü bir alışkanlık daha gönderdiğinde, bunu aşırı fazla yapmaya başladığında vücudu da, psikolojisi de zaten bozulmaya başlar ve der ki ben, ben burada bırakmalıyım. O kadar bahsettik farkındalık, farkındalık. Farkında olacaksa insanlar böyle şeylerin farkında olması gerekiyor. Ve ben artık aşırı fazla denildiği yerde dedim ki bu benim hayatım, evet. Bunun aşırı olmasının da az olmasının da kararını verecek kişi benim. İnsanlar size iyi niyetli davranabilir. Çok aşikar zaten size iyi olması, ailenizin, arkadaşlarınızın. Ancak birçok konuda aslında o kadar o kadar farklı ve o kadar garip önerilerde bulunabiliyorlar ki sizin aslında normal bir hayat yaşamanızı istiyorlar ama kimse, kimin hayatı normal ki? Ben normal bir aile istiyorum. Hangi aile normal? Bahsettiğin televizyondaki aileler mi? Ya da kafanda kurduğun normal olgusu nasıl? Bir baba, bir anne ara sıra kavga mı eder? Eder mi sence? Bilmem. Etmeli mi? Normal, o kafanda kurduğun normal aile kafasında o ailedeki anne baba ara sıra kavga etsin mi? Bazıları için hiç kavga etmesi normal olabilir mesela. İnsanların kafasında kurduğu kuralları, limitleri sana uygulamasına izin verebilirsin. O zaman da onların hayatını <laughs> yaşarsın işte. O yüzden izin verme. Ben başkalarının hayatlarını yaşamak istemiyorum. Ben başkalarının hayallerini yaşamak da istemiyorum. İstesen de istemesen de diğer insanlardan çok fazla etkileniyorsun. Diyorsun ki elli yaşında insan bana bunu söylüyorsa bir bildiği vardır. Evet, bildiği vardır. Hepsini almak zorunda değilsin ki ama. Yani o söylediği şeylerin, o anlattığı hikayelerin hepsini kendi kafanda yorumlayıp sonrasında bir kısmını alabilirsin. Ama sen hepsini alıyorsan, ki ben de öyle yaptım yıllar boyunca. Babam benim her zaman mühendis olmamı istiyordu. Çünkü kendi işiyle alakalıydı. Çalıştığı işle alakalıydı. Hani onunla birlikte belki çalışabilirdim ya da yurt dışına gidebilirdim ama ben hiçbir zaman mühendislik istemedim. Sonrasında işte denemeler falan oluyordu üniversite döneminde. Denemelere girdim. Öncesinde üniversite sınavına vesaire de giriliyordu ya. Üniversite sınavına falan da girmiştim. Baktım ki ben aslında işte İstanbul Üniversitesi'nden birçok mühendisliği kazanabiliyorum. Ki İstanbul istiyorlardı çünkü. Diğer üniversitelerden de kazanabiliyorum. Yani tavana yakın sıralamalardan kazanabiliyordum. Dedim ki ben baba bak kazanabiliyorum ama ben bunu istemiyorum. Gerçekten ben mühendislik istemiyorum. Sonrasında diş hekimliği istediğimi zaten biliyorlardı. Diş hekimi olduktan sonra da hatta olmaya başlarken, yani okurken de, de sen bunu yaparsın, sen şu bölgede çalışırsın, sen şu insanlara çalışırsın gibi düşünceleri vardı babamın. Dedim ki yani bakarız. Yani benim planlarım ya da benim hayallerimin arasında varsa eğer, uyuşuyorsak yaparız. Uyuşmuyorsak yapmam ama. Neden yapayım ki? Senin hayalin çünkü. Senin işte oğlum burada çalışsın kurallarından bir tanesiydi. Çok fazla dikte ettikleri şeyler vardı insanların. Yani çok da gariptir bu arada ebeveynlik. Çünkü sahiplik duygusu var. Bu benim oğlum ve ben onun üzerinde her şeyi yapabilirim. Ben ne dersem yapacak. Bu benim kızım. Ben üzerinde her bütün hakimiyete sahibim gibi düşünceleri vardı. Ama bir yaştan sonra, bir yerden sonra o bağımsızlığınızı kazanabildiğinizde, en azından az da olsa diyorsunuz ki evet, yani ben böyle şeyler düşünmüşüm ama artık ben başka bir insanların hayatlarını, hayallerini, kafasında kurdukları şeyleri yaşamak zorunda değilim. Ben bir bireyim, ben bir insanım. Benim bir hayatım var ve ben artık insanların bana empoze ettiği, insanların beni bilmeyerek de olsa manipüle ettiği konulardan artık sıyrılmak zorundayım. Bu konulardan bir tanesi de işte aşırıya kaçmak.
Bir arkadaşımla yine böyle bahsettiğim konulardan bir tanesi öncesinde o kadar fazla bölüm olmuş ki artık hani hikayelerim bitmeye başladı. Aslında çok fazla hikayem vardı. Bazılarını anlatırsam muhtemelen beni engellersiniz. O yüzden anlatmak istemiyorum. Bir gün bir arkadaşım beni çağırdı. Dedi ki Suat gel akşam yemeği yiyelim. Gittim, oturuyorum. Diğer arkadaşımızı bekliyoruz. Otururken yemek yerken dedim ki ben sosyal medyaya başlamak istiyorum. Yani bir şeyler paylaşmak istiyorum. Hani belki insanların ilgisini çeker, belki insanlar beni samimi bulur. Bir şekilde bir topluluk kurmak hoşuma gidebilir. Çünkü bu şekilde de benim sosyalliğe ihtiyacım varmış gibi bir hissim vardı. Ya tabii ki de başlamadan bilemiyorsun. Çok fazla kafanda kurduğun şey var. Başladıktan sonra aslında tam tersi yere de gidebilir. Düşündüğün yere de gidebilir. Ama öncesinde başlamak gerekiyor bu tür olaylara. Çünkü sıfırdan hiç deneyimlemediğin bir şeyden bahsediyorsun. Arkadaşım döndü dedi ki bu çok cringe olabilir. Yani çok çok cringe olabilir ya. Hani buna dikkat et dedi. Sonrasında düşün dedim ki ne yaparsak yapalım cringe olacak. Ne yaparsak yapalım diğer insanlar bizim <laughs> adımıza utanacak ya da laf edecek. Geçen gün bir tane videom vardı. Yine taktığımdan değil ama işte cımbızla çekiyorsun ya işte algıda seçicilik. Ve videomda işte bu video mükemmel değil videomda. Orada diyorum ki işte mükemmelliyetçi bir kafan varsa bu video bile çıkmaz. Aslında onun kafasında o türde bir videoydu. O gün video yaparken dedim ki farklı bir konu vardı. Farklı bir konsepte bir video yapıyordum. Çıkmıyor ama bitiremiyorum. O kadar bitiremiyorum, o kadar böyle sıkıldım ki bıraktım artık. Sonrasında dedim ki bunu yapamadığımla alakalı bir video yapayım. Çünkü mükemmelliyetçi bir kafadayım. Yapmaya çalışıyorum ama mükemmel olmuyor. Mükemmel olmayınca da bırakıyorum videoyu. Videoyu bırakınca da ortaya bir şey de çıkmıyor. Geçen gün bu videomun üzerine birisi demiş ki hayır sadece sen tembelsin. Tamam. <laughs> Yani tamam, okey. Yorumun çok iyi. Gerçekten mükemmel bir yorum yaptın. Bu insanların profillerine bakınca, bu insanların yaşadıkları hayatları ya da gösterdikleri hayatlara bakınca aslında dönüp de bu yorumdan sonra sen daha fazla utanç duyuyorsun. Ancak işte buradaki olay şu. Sen sosyal medyada olsan da olmasan da etrafındaki herkes tarafından yargılanabilirsin. Üst komşun senin dinlediğin müziği duyup bu ne dinliyor ya falan der. Alt komşun sen yürüdüğün için geceleri bu ne ya geceleri bu kadar yürünür mü gibi takıntılı olabilir ki o kadar duyulmamasına rağmen adım seslerin. Karşı komşun bir manyak olabilir ve seni izleyebilir bir teyze ya da bir amca. İşte bu saatte çıkıyor, bu saatte geliyor, bak eve kimler giriyor gibi izleyebilir aslında. Ya da senin giyimine kuşamına karışacak kadar böyle ahlaksız bir insan olabilir. O yüzden herkes tarafından yargılanacağını farkına varmak gerekiyor. Bu insanlar sırf anonim kimlikler üzerine ya da sırf ben şu an küfür etmiyorum o yüzden yargılayamaz kimse beni diye herkese nefret kusarken zannetme ki normal hayatta da bu insanlar nefret kusmuyor. Kusuyor. Tabii ki de kusuyor. Ben öncesinde zannederdim ki sosyal medyada insanlar bu kadar kötü yorum yapmasının nedeni anonimlik arkasına saklanmak ya da kendi düşüncelerini, kendi hayatlarındaki düşüncelerini gerçek hayatta bir saniye eskici geçiyor, biraz beklememiz gerekiyor. Eskici geçiyor, biraz daha beklemem gerekiyor. Ben zannediyordum ki geçti. Ben zannediyordum ki insanlar kendi kötü giden hayatlarını ya da kendi kafasındaki yorumları, duyguları bastırdıkları için sosyal medyada kusuyorlar. Aslında öyle değil. Bu insanlar normal hayatlarında da zaten nefret ediyorlar hayatlarından ve tamamen her şeyi bastırıyorlar.
Kendi hayatlarındaki ilişkileri de berbat ediyorlar. Kendi tanıştıkları insanlara da nefret kusuyorlar. Herkese nefret kusuyorlar. Görürsen ki bu insan hem sosyal medyada nefret kusuyor ama normal hayatında hiçbir şey yapmıyor. Bil ki o insan maske takıyor. Ben artık sıkıldım bu tür insanlardan ve artık takmıyorum zaten. İlk başlarda da böyleydim. Ben bilerek sosyal medyaya başladım. Dedim ki ne yaparsam yapayım her türlü her türlü lince hazırım. Her türlü hakarete hazırım. Ve bir yerde dedim ki boş ver be. Gerçekten boş ver yani. Hatta böyle demedim. Dedim ki siktir et. Siktir et yani. Ben boş vereceğim böyle olayları. Çünkü her taraftan yargılanacağım ki. Dedim ki dış görünüşümden yargılanabilirim. İnsanlar çekik gözlü olduğum için beni birilerine benzetip benim üzerimden işte dalga geçebilir. Okey. Bunu normal hayatta da yapabilir ki zaten insanlar. Saçımdan, gözümden, burnumdan, dudağımdan dedim tamam. <laughs> Lanet olsun tamam. Okeyim buna. Tamamım buna. Dalga geçsin insanlar. Ama fark ettim ki o arkadaşım dediği cringe olur kısmı değil. Biz değiliz. Sen değilsin o cringe olan. Ya da istediğin gibi cringe de ol. Hiç fark eder mi bu? Bir şeylerin aşırıya kaçtığını düşünmek bu tür konularda, özellikle aslında kafamıza kurduğumuz konularda dünyanın en saçma şeylerinden bir tanesi. Aşırı kaçar da hiçbir şey yapmıyorsun. Mesela sosyal medyaya başlamak istiyorsun, tamam mı? Baktın belki bana iyi gelir. Belki para hırsıyla gireceksin ya da belki gerçekten şan şöhret. Olabilir bu arada. Neden bunu insanlar konuş? Bunun da farkında değilim. Bazı insanlar tam tersine, mesela bir tane sosyal medya içerik üreticisi var. O diyor ki işte normalde işte influencerlar şöyle, influencerlar böyle. Sen de influencer'sın. Hesabını silsen kimse seni tanımayacak. De ki bana tamam ben bunun üzerinden yorum yapıyorum ama ben de influencer'ım. Ben de içerik üreticisiyim. Bu insanlar yani çok garip insanlar. <laughs> Çok da fazla bahsetmek istemiyorum ama influencer'lara laf edip laf edip sonrasında kendisinin de sosyal medya içerik üreticisi olduğunu farkına varmayan insanlar var. Ya da böyle gösteren insanlar var. Buna da laf etmek istedim. Buradan selam olsun. İsmini söylemeyeyim. <laughs> Ben de laf ediyorum değil mi Çikan'a? Sadece bahsetmek istediğim konu başla, istediğine başla. Yani böyle deyince belki senin aklında şey olabilir. Hani başla dedin ama başlayamıyorum. Şöyle nedenlerim var, şöyle sebeplerim var. Yapamıyorum diyebilirsin. Bunlardan bir tanesi bu olabilir belki. Ya da ileride böyle bir arkadaşın olur. Belki çoluğun çocuğun olur. Belki sevgilin olur, eşin olur. Bu şekilde bahsedebilirsin. Çünkü insanların kafasında etrafına söylemese de aşırıya kaçar mı acaba dediği konular olabiliyor. Çünkü etrafımızdan böyle gördük. Etrafımız bizi böyle baskıladı. Dedi ki bunu yapma, aşırı kaçar bak. Bunu yapma, şunu yap. Normal bir hayat yaşasan. Bak normal bir hayat yaşa. <laughs> Kime göre? Tabii ki de kime göre. Ben bile sosyal medyaya başlarken arkadaşlarım benim genel olarak açıktır. Hani açık kafalıdır genel olarak. Ve birçok konuda da bana şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin önerilerde de bulunabiliyorlar. Çok severim arkadaşlarımı. Orada bile bazılarının, tırnak içinde bazılarının yargıladığını hissedebiliyordum. Yani yakın arkadaşlarımdan değil ama işte tanıdığım arkadaşlarımın beni yargıladığını sezebiliyordum. Neden acaba? Neden bunu yapıyor? Sen diş hekimisin. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Hatta mesleğimle hiç alakası olmayan bir şey. Birçok kişi benim mesleğimi de bilmiyordu mesela sosyal medyaya başladığımda. Onlar için bu bile aşırıydı aslında. Fotoğraf atmam, video yapmam, video üretmem, bir şeyler hakkında konuşmam, sonrasında podcast yapabilmem, sonrasında farklı bir şeyler kurabilmem kafamda. Ama sen yapana kadar, sen bir şeyleri oluşturana kadar etrafındaki insanların hepsi zaten senin aşırı olduğunu düşünecek. Bir şeylere aşırı taktığını, aşırı yapmaya çalıştığını ama bir şeyleri yapabilmen için gerçekten de içten içe kafana çok takman gerekiyor. Ben özellikle böyle bir insanım. Bir şeyleri mi yapacağım? Ben resim mi yapacağım? Çok takmam gerekiyor kafama. Zaten öylesine yaptığım bir şey genelde olur tabii kafamı dağıtmak için. Ama düşünsene bir resmi öylesine yapıyorsun, bitirmiyorsun ama. Sonra bir tane daha yapıyorsun, bitirmiyorsun. Sonra bir tane daha yapıyorsun, bitirmiyorsun. Ben böyle bir insan değilim. Ben bitiririm o resmi. Ha, o olmaz. Başka bir resim olur. Hani beşinci resim olur ama bir şekilde onun sonucuna varırım. Benim hayatımda bir şeyler başlıyorsa sonucuna varmak gibi bir hissim var. Ortada bırakmak istemiyorum hiçbir şeyi. Bir ilişki var. İlişkiye başladım. Bitirecek. Ya biz aslında iyiydik. Bir yıl sonra tekrardan mı? Ne, ne diyorsun sen ya? Ya bitireceksin ya devam edeceksin. Bazı şeyler sıfırla bir. Tabii ki de birçok konuda, burada bahsettiğim birçok konu griliklerle alakalıydı. Gri alanlarla alakalıydı. Ama bu tür keskin konular sıfır bir. Çünkü seni kötü hissettirecek. sıfır bir Adana bu arada. Seni kötü hissettirecek. Açık kapı bıraktığında insanlar her şey kötü olacak aslında hayatında. <laughs> Neyse, neden ilişkiyle alakalı konuşuyorum ama dediğim gibi birçok şey aslında aşırı değil. Sen şu an bir tane hayal söyle bana. Hayır, onu yapamazsın. Hayır, o da olmaz. Tamam. Diyorsun ki işte resim yapıyorsun, sen bir sergi açmak istiyorsun. Etrafındaki insanlar hep şey diye bakacak. Of, olmaz. Nasıl yani falan gibi bakacaklar. Çok aşırı bu sergiyi açmak mı falan. Ama aslında bakıldığında belki senin yaşlarındaki insanlar ya da senden daha genç insanlar sergi açtı çoktan ki. Hatta yurt dışında falan açtılar, biliyor musun? <laughs> Yani o kadar abartılı oldu. Sergi açtılar, üç hafta kaldı o sergi mesela. Belki satıldı, belki başka iş teklifleri aldılar. Bu tür şeyler diğer insanların kafasında aşırı kalacak zaten. Hiç kitap okumayan bir insanın karşısında sen on tane kitap bitirince sen çok kitap okuyorsun. Sen abarttın, senin normal sosyal hayatın yok gibi bakar. Ama sen hiç kitap okumadın ki. Yani bunun, bunun dengesini kurabilecek olan insanlar sen değilsin. Siz değilsiniz. Burada bir otorite olsun demiyorum zaten. Ama bu konu hakkında bir fikrin yok. Sen bunu yaşamadın. Sonrasında buna bir yorum yapabilmek, her şeyi bir yorum yapabilmek çok kolay ya. Böyle olacak zaten. Özür dileyerek söyleyeceğim ama insanları bu konularda sınıflandırmak gerekiyor. Ben hayatımda böyleyim. Bu podcast'ın açıklamasında yalan söylenmeyecektir asla yazıyor ve ben böyle bir insanım. Bazı insanları, hatta birçok insanı ben sınıflandırıyorum. Konuşmak isterim, her şeyi paylaşmak isterim. Genel kültüre genel olarak bir ilgisi olmayan insanla da ben genel kültür hakkında konuşurum. Bir şeyler alıp veririz birbirimize. Sporla alakalı benim bir bilgim yoktur. Karşı taraf anlatırsa dinlerim.
Çok dinleyemem, tamam. <laughs> Hani çok beş saat boyunca şu an bu derbi varmış, bu maç varmış dinleyemem tabii ki de. Eskiden çok severdim. Ama yeni dönemimde aslında bu kadar da fanatikliğin çok da mantıklı olduğunu düşünen bir insan değilim. Eskiden çok severdim ama. Ya da ya da moda tasarım okuyan bir insandan oturup da dinlemek isterim ya bir şeyleri. Ama fark ettiyseniz garip olan da şu zaten. Ben askere gittim mesela. Ya gideceğim, gitmedim. Şimdi <laughs> yalan olmasın. Yani farazi bir şekilde söylüyorum. Ben mesela askere gittim. Tamam mı? Oraya da on tane kitap götürmek istedim. Çünkü kitap okuyacağım. Ne yapacaksın ki? İnsanlar zannediyor ki alıyorsun bazukayı, bazuk ta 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 gidiyorsun böyle. Bazukadan ta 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 çıkmaz ama ta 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 gidiyorsun böyle sıkarak. Öyle bir şey yok. Bayağı temizliyorsun. Yer temizliyorsun. Mıntıka temizliği yapıyorsun. Yaprak temizliyorsun. Sonrasında işte bir alanın varsa mutfağımı veriyorlar senin. Tuvaletimi veriyorlar. Ya tuvaleti dönüşümlü mü yıkıyorsun? Bir şey olmaz. Her neyse. Temizlik yapıyorsun. İçtiması var. Sayımı var. Sporu var biraz. Bu kadar böyle dönüyor zaten olaylar. Eğitimleri var biraz. Böyle dönüyor olaylar. Akşam saatlerinde de bırakıldıktan sonra yaklaşık işte iki yüz saat boş zamanlı olsa, hadi minimum iki saat boş zamanlı olsa ne yapacaksın ki? Ne yapacağım? Kitap okumak istiyorum mesela. Ben kitap götürmeyi planlayan bir insanım. Ama hiç kitap okumayan bir insan ya da etrafındaki ya askere de kitap mı götürülür çok bu ne ya falan gibi ya da <laughs> cinsiyetçi söylemleri olan insanlar olacak zaten. Bana bakıp da bu çocuk bu çocuk erkek değil ya falan diyecek insan olmayacak mı sizce? Olacak tabii ki de. Bu kadar küçük ayrıntılara takılmayın diye bu kadar küçük ayrıntıları anlatıyorum. Fark ettin mi? Sen askerlikle uzaktan yakından hiçbir alakası olmayan bir insansın mesela. Ama benim hayatımda küçük ayrıntılar var. Ve bazen bunları takacağım. Bazen de takmayacağım. Çoğunu takmamam gerektiğinin farkındayım ben artık. Diyorum ki o on kitabı götüreceğim artık. Benim çocukluk dönemimde şey vardı. Pembe giyemezdik ya. Hatırlar mısın? Sen sen şu arka, sen saklanmış. Gel buraya gel. Sen de o pembe Lacoste'u giymek istedin. Ha, reklam oldu al işte. Sen de o pembe Lacoste'u giymek istedin. Ama giyemedin değil mi? Evet işte. Ha, öyle. Ya da annen aldı, giydin, utandın. Sen dalga geçtiler seninle. Yani renk üzerinden bile insanlar yargıladı insanları. Bu kadar fazla olabilir mi? Hiçbir şey aşırı değil. Ne yapmak istiyorsan gerçekten. Hani eğer bir düşüncen varsa, ya ben podcast'a başlamak istiyorum ama utanacağım. Aşırı olacak. Etrafımdaki insanlar da beni yargılayacak, başla. Ben sosyal medyaya başlamak istiyorum, başla. Ben şarkıcı olmak istiyorum, başla. Benim derslerim çok kötü. Doktor olmak istiyorum ama bunun üzerinden çok fazla çalışmak istiyorum. Bir yıl, iki yıl her neyse. Etrafımdaki insanlar ama benim başarısız olduğumu düşünüyor. Benim aşırı düşünceler, aşırı fazla hayal kurduğumu düşünüyor. Başla. Başlayacaksın. İnsanların her zaman yorum olacak ki. Ben seni tanımıyorum. Tamam, ben senin derslerini de bilmiyorum. Derslerin belki çok kötü. Geldin bana dedin ki Suat dedim ben doktor olmak istiyorum. Sana ne diyeceğim ben? Başla diyeceğim. Ne diyeceğim? Seni tanısam da başla diyeceğim. Ama ben de daha küçükken insanları yargılıyordum muhtemelen. Çünkü etrafındaki insanlara çok fazla kanıyorsun. Etrafındaki insanlar bir şeyle dalga geçince sen de dalga geçesin geliyor. O zorba, o zorba mıydım ben acaba? <laughs> Tamam, zorba değildim.
O kadar da abartılı değildim tabii ki de. Ama etrafındaki insanlar ne yapıyorsa onlara uyma, koyun gibisin aslında çocukken. Özellikle liseliyken. Şöyle bir olay vardı bende. Benim sınıfım daha az kişiydi. Sayısal sınıfında. Ki verdiğim en güzel kararlardan bir tanesiydi. Çünkü diğer sınıflar böyle otuz kırk kişiydi. Biz yirmi, on beş yirmi kişi falandık. Ve daha iyiydi. Daha seçmeceydi aslında. Böyle sınıflarda olabilmek bir tık daha iyi. Ama otuz kırk kişilik sınıfta da olsaydım muhtemelen daha izole bir şekilde ders çalışırdım. İzole bir şekilde diğer insanlarla çok fazla gruplaşmayı seven bir insan değilim aslında bu konularda. Neyse, hep yargılanacaksın. Hep sana bir konuda aşırı olduğunu söyleyecekler. Ye- yetersiz olduğunda bile aşırı yetersiz olduğunu <laughs> falan söyleyecekler. Sen bunu yapamazsın, ben bunu yapamam. İnsanlar hep böyle başarılardan bahsediyor. Hep böyle verdiği örnekler başarılı insanlar tarafından. Tabii ki de işte çok fazla parası olan bir insan başarılı olabilme ihtimali daha mı yüksek? Daha yüksek. Annesi babası müzisyen olan bir insanın müzisyen olabilme potansiyeli daha mı yüksek? Tabii ki de daha yüksek. Ancak yok mu hiç? Hep böyle beş yıl boyunca uğraşıp uğraşıp sonrasında yapabilen insan yok mu? Var. on yıl boyunca uğraşıp uğraşıp yapamayan insan var mı? O da var. Denemek gerekiyor. Ama bunların en başında da umut etmek gerekiyor zaten. Bir şeyleri denemeden hayatında ne başarısız olacağını ne de başarılı olabileceğini göremeyeceksin. Bu benim yüzleştiğim en büyük şeylerden bir tanesiydi. Denemeden göremeyeceğim. Kafamda kuracağım ama. Diyeceğim ki ben bu yoldan gideceğim. Sonrasında bunu kazanacağım. Ama denemeden yapamayacağım. Büyük bir başarı olduğunu düşünmüyorum. Ama yaptığım en büyük kararlardan bir tanesinin bu podcast'i oluşturmanın olduğunu düşünüyorum. Çünkü farklı kapılara da yol açtığını düşünüyorum. Diğer insanlarla daha fazla bağ kurabildiğimi düşünüyorum. Bu biraz daha insanlara dramatik gelebilir. Drama queen gibi gözükebilirim. Ancak gerçekten de severek yaptığım, gerçekten de böyle bağlanarak yaptığım şeylerden bir tanesi bir podcast. Ve fark ettiysen başka bir podcast daha planlıyorum kafamda. Yastığın soğuk tarafı stabil olarak devam edecek. Sonrasında bir tane daha podcast gelecek. Başka bir podcast. Boşcast gelecek zaten. Ve bir şeylerin kapısını açıyor zaten. Ben demedim ki bir podcast yapayım da çok güzel sıralama yapayım. Çok fazla dinlensin, çok güzel yerlere gelsin. Hiçbir zaman böyle başlamamıştım. Bu şekilde de başlayabilirdim ama. Bir tık daha fazla, daha farklı bir şekilde oluşabilirdi. Daha az samimi olabilirdi. Ya da daha farklı, yani gerçekten de böyle celebrity gibi. Daha böyle üstten bakışla konuşan insanlar gibi olabilirdi. Ben biraz daha samimiyet tarafındayım. Tabii ki de olmayabilirdi. Overthinkledim şu an, boş ver. Bu cümleleri kafana silebilirsin şu an <laughs> kafandan. Başlamadan bilemezdim. Etrafındaki insanlar seni çok fazla etkiliyor olabilir. İş arkadaşların olabilir, arkadaşların olabilir, okul arkadaşların olabilir. Seni etkiliyor olabilir. Ailen seni çok fazla etkiliyor olabilir birçok konuda. Ancak bazen bencil olman gerekiyor. Demen gerekiyor ki ben bunu istiyorum. Denemek istiyorum. Denemek istiyorum ya. Hayatımda zaten kaç tane şey deneyeceksin ki? Hani gerçekten büyük çaplı. Kendi kararlarında. Ben denemek istiyorum diyebilirsin. Yastığın soğuk tarafı bugün biraz aşırıydı. Aşırı konuştu. Aşırı da sinirlendi <laughs> biraz bazı konularda. Ama hiçbir zaman gerçekten de umudunu kaybetmedi. Hep, hep denemeye devam edecek. Kendine iyi bak. Gerçekten görüşeceğimize eminim.